Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyuna devam ediyoruz. Kulüp. <laughs> Ortam müsait değil, o yüzden böyle konuşuyorum. Kulüp böyle. Bir 1000 kupa olan arkadaşımız var, bir de 12.000. Bir de ben var. 2000. Yani tam ortaya denk getirmişiz. Bir Dynamite'da tek hesaplaşmaya girelim. Gerçekten çok iyidir bence. Dynamite. Dynamite kardeşini seviyoruz. Dynamite, I love you. Müziği boşuna attık. Dynamite'da bir kişi aldık. Ya Dynamite çok zor oynanıyor ya. Alayım. Tek bir tabanca bu zamanla. Hop. Aldım. Hop. Bum. Aslan. Aldık. Çok iyi. 2023 oldu. Ondan 2 yıl sonrası. Evet. Bak. Jesse. Adam sen gel lan Jesse. Benim adım Bomba, soy ismim ölüm lan. Ama Dynamite de çok güçlü bir karakter. Ama işte. Ya uzaktan Allah. Ne oluyor lan? Yapma, yapma. Kupa alacak mıyız? Kupa mı kaybedeceğiz? Kupa aldık. <laughs> Kulübümüz dediğim gibi. Şu anda 3 kişi. TR fazla isteyen gelebilir. 0 kupa. Ama kupasını arttıracağım gelenlere göre. Gelenlere göre kulübün kupasını arttırmadan önce bence hemen gelin derim. Beraber maç atabiliriz. Beraber bu videolar yapabiliriz. Videolar. Aynen, video da atabiliriz beraber isteyenle. Mesela video abim atacak mısın? Mesela video kardeşim atacak mısın? Atacaksan ben de gelebilir miyim? Ben her zaman gel derim. Beraber video atarız ya. Bu da yeni akım. Dynamite'ın bir tane yıldız gücü var ya. Hop. Oh canıma değmesin. Lan oğlum uzak dur ya. Ah oldu. Dost olalım mı? Olmak istemiyorsan alırız baba. Dost olalım mı derim. Kabul etmediysen alırsın. Lan oğlum ultiyi hep boşuna atmayı nasıl becerebiliyorum ben? Vallahi ya ultiyi nasıl yani boşa atmayı becerebiliyorum? Nerede kim bilir bu? Kazma küreki. Nerede? Ama burada kazma. Aldık. Tamamdır. Filmi zaten. O kupada. Dynamite görevini de halledeceğiz. Hızlı çift hesaplaşma. Bir dakika, ne görevleri var ki? Bu görev neymiş? Bu bir tane çift hesapla. Ha, bu 500 veren bir görevmiş. Bu da 500 veriyor. Hem Dynamite'dan çift hesaplaşmada hem gerçekten çok iyi olur. Hem kupa kasmış oluruz hem de iki ilerleme yapmış oluruz. Diyeceğim de ilerleme yapamayacağız herhalde. Teker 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 olacak. Gel şuraya. Bak. Bak görüyor musun? Burada birileri var, sen ancak git onları al. Aldık. Ben aldım.
Takım halinde gezmek yakışmıyor lan size. Senin beynini kim? Aha orada birisi var. Ama sen niye benim peşime geliyor? Ananı. Al onların yükünü. Ben de bunu alacağım. Abi bunun tareti çok sıkıntı. Aa. Aa. Gördük. Çek. Bunun bir ikizini aldık. Bir ikizi var. Öbür salak nerede? Anladım. Koku. Aha. Şöyle buldurdu. Vuracağım ama. Ha sonunda. Bunu da aldık. İstersen beraber bir maç yapalım. İstersen bilmem, bir yerini şu anda tutma. Tutma. Tutmasın. İstersen maç yap bak. Daryl geldi kardeş ya. Daryl geri geri sen mi geldin? Gördüğün gibi ben işte 2000 kupayım. <laughs> Daryl gel. Ben atıyorum. Al gel. Bana. Bana. Oy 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 bu safi bu bandan batti bu san fi bu besita ben <laughs> Arıyoruz. Ha burada. Shelly ve ne? Shelly ve Daryl. Ben Shelly'yi aldım. Sen Daryl'ı al. Bari ultimi boşuna harcayayım. Kalacağını biliyorum. Bak istersen tekrardan ya. Beni tutma. Beni tuttukça çok sinirim bozuluyor. Tamam bak yok dedim. Tamam. Okey. Hemen de yok ya. Oynamayacaksan yok bakalım. Ah AFK çıktı. Dın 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 dın. Al onu.
Şu ultiyi tam ortaya atıyorum. Oy beleş çıktık. Mustafa. Bir görevimiz tamam. Alması. Bir görev tek hesaplaşmaya girdi mi? Herhalde öyle. Evet. O zaman al tek hesaplaşmaya şimdi git. İnşallah bir karakter çıkar ya. Ona kaç aydır karakter vermiyor. 31 saatimde var. Lan oğlum ben... Aha aldık. Ben onu alma ihtimalim yok. Öldüm bak. Alma ihtimalim yok benim. 2400 hasar verdik. O büyük kutuyu alınca çok sevineceğim. Gerçekten büyük kutuyu alınca çok sevineceğim. Bir de burası. Aa, burası zor. Burası zor zor. Burası zor. Burası şerler kanalı. Burada herkes şer. Lan yeter artık, alayım şunları. Abi El Primo dur lan. Dur bir senin canını indireyim. Abi oynadı ikinci de baba. 5000 indirdik. İnsan hiç bilmiyor yani. Poco'yu aldık. Poco'yu alırım da. Alamıyorum lan. Bakın şimdi. Poco'ya kışkırtma. Lan Poco. Yeter lan.
Ay ben bu yapımları çok gıcık oldu diyorum. Abi gıcık oluyorum ya. Hadi eyvallah. Geber. Hadi. Hadi oyna. Aa sefer aldıram ya. Abi ben sana şaka yaptım. Abi El Primo'yu ben şaka yapmıştım gerçekten. Bana inanabilirsin gerçekten. Ben El Primo'ya şaka yapmadım. Şaka yaptım. 13 dakika oldu video. Tamamdır. 510 geldi. Allah'ım. İnşallah karakter çıksın. Amin. Çıkacak mı bilmiyorum. Çıkmadı ya. 2 yazdı. Abi ben ne şanssız bir hesap bu. Ha bu arada 2000 olmamızın şeyine bu geldi. Arkadaşlar zamanlıkla bu videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay.